Merhaba, burası Mutlu Otel.
Hello, this is the Happy Hotel. You're looking for who?
Kimin için aramıştınız? Bay Tufuk için mi?
Mr. Tufuk? Someone?
Tamam, Tufuk.
Tufuk? Angel?
Ah Melek.
Is this another prank call?
Sen şaka için mi aradın? Melek.
Angel!
No, siktir.
How did those get in there?
Onlar oraya nasıl girdi?
Angel's pranks are getting out of control.
Melek'in şakaları kontrolden çıktı.
Someone ought to do something about it.
Bir şeyler yapmam lazım.
Come on, Vaggie.
Hadi ama Vigi.
Sure, they're a bit excessive, but they're harmless.
Sadece biraz abartı o kadar. Ama bunlar tamamen zararsız.
Don't draw attention to it, Vaggie.
Dikkatini çekme Vagi. Onun istediği de bu zaten.
It's what he wants. Just ignore it.
Sadece umursama onu.
Enough's enough, Charlie.
Yeter. Yeter Charlie.
He needs to quit if you want to get him rehabilitated.
Eğer Lavet'in olmasını istiyorsan onun burada çıkması lazım.
I might do something if no one else will.
Ve kimse ona bir şey yapmazsa ben yapacağım.
And how exactly would you do that?
Peki nasıl öğrenmesini nasıl sağlayacaksın?
Cutie pie, how did you get down?
Hey tatlı tırtağım, oraya nasıl girdin?
Oh, did you miss me?
Bir öpücük yok mu?
<laughs>
Ha. Tal Valentino aptal sinek keval.
Last minute gangbang.
Sinek çok yoruldum.
I always like to cuddle my little Nugs up.
En azından bütün gece küçük Nax'ıma sarılıp uyuyacağım.
Oh, Nugsy!
Aa, Naxi, baban.
Daddy's home.
Evde.
Nugs?
Nax. Ne? Tamam.
Okay.
Haha.
<laughs> Very funny, Nugs.
Çok komik Nax.
You got me.
Tamam, şimdi beni yakaladın.
You can come out now.
Şimdi çıkabilirsin.
Nugsy?
Naxi?
Where are you, Pumpkin?
Neredesin hızımlı kekim?
That's it!
Nax! Nax!
Nugs! Where the hell is he?
Hangi cehennemde?
Why can't I find him?
Neden onu bulamıyorum?
Did someone take him?
Onu birisi mi aldı?
What if he's lost?
Kaybolmuştur ya. Beni asla bırakmaz o.
He would just leave me. Huh. Hey, Smiles?
Hey Gülücük Bey.
Have you seen Tom Nug?
Tom Nax'ımı gördü.
Oh.
Hı? Aa, iyi akşamlar Melek.
Ah, good evening, Angel. Have you come down for a late supper yourself?
Senin için kendine mi geldiniz?
Yeah.
Ya. Ne yiyorsun?
What are you eating?
Oh, this?
Bu mu?
Well, you see, Angel, I was craving a little meat, and the shops had nothing of interest.
Gördüğün gibi Melek. Canım biraz et çekiyordu ve kasapta hiç ilgi çekici bir şey yoktu.
So I helped myself to what we had here.
Yani kendime biraz yardım etmiş olabilirim.
Yes, he was a delectable little fellow.
Evet, yediğim en lezzetli küçük adamdı.
Put up quite a fight, too.
Oldukça da mücadele etti.
Lütfen.
Please.
Lütfen. Bunun sadece bir şaka olduğunu söyle.
Tell me you're fucking joking.
I am afraid not, my dear.
Ha, korkarım öyle değil.
Oh well.
Peki.
I'm certain you've learned something from this.
Bundan bir şey öğrendiğine eminim.
Shame this had to be the consequence of such jovial pranks.
Bu kadar komik olmamalıydı sonuçları.
You've no one to blame but yourself, my dear.
Sen buna şaka yapma. Ne?
Melek, o ellerini boğazımdan çek.
Ellerini Siktir.
You fuck!
Siktir git. Siktir.
You took away
Birkaç şaka yüzünden
Birkaç şaka yüzünden şu
my ever
şu kadar sevdiğim tek şey ben elimden mi aldın sen?
en sevdiğim şeyi elimden mi aldın sen?
Melek.
Charlie?
Ne oluyor?
What's going on? Nux?
Max.
Nux!
Max.
Nux!
Max.
Nuxie!
Gel buraya.
Come to me!
Max.
I thought I'd lost you.
Kaybettiğimi zannettim.
Oh, I missed you so much.
Seni çok özledim.
You said
Güvenlisin.
you were with me.
Benimlesin. Her zaman benimle olacaksın.
You were always going to be here with me. I don't know what I'd do without you.
Sen olmadan ne yaparım ben?
Never leave me, Nux.
Beni asla bırakmam ben.
Never.
Asla.